Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yüz mega kutu versus oyuna eklenecek olan tüm yeni kutuları karşılaştıracağız. Şu anda içerisinde sadece Shelly karakteri olan bir hesabın içerisindeyim. Başlangıçta bu hesapta yüz tane mega kutu açacağım ve içerisinden neler çıktığına bakacağız. Daha sonrasında hesabımı sıfırlayacağım ve aynı şeyi teyp kutusunda da yapacağız. Ziggy kutusunda da, Mina kutusunda da, Cadılar Bayramı kutusunda da yine yapacağız. Bakalım bu yeni kutular versus mega kutu arasında en iyisi hangisi olacak? Bu tarzda açılım videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlamadan önce son olarak marketin en sağ kısmından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. İlk mega kutumuzla birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır mega kutu da açmıyorum. Bakalım yani mega kutu açmayı ben de özledim ve karakterle başlıyoruz galiba derken kostüm geldi. Evet. Şerif Shelly abi. Şerif Shelly ile birlikte başladık. Şimdi mega kutunun şöyle bir dezavantajı var galiba. Bu yeni kutularda arkadaşlar. Hocam Brock çıktı. Aa, Ender karakter. Tamam peki. Bu yeni kutularda biliyorsunuz ki karakter olmamasına rağmen kostüm gelebiliyor ama mega kutu döneminde böyle bir şey tam olarak yoktu sanırım. Evet, bu arada gaz da çıktı. Ne kadar hızlı gidiyoruz ya. Hocam yemin ediyorum mega kutu gücünü gösteriyor ya. Yani burada böyle bir sıkıntı var. Karakterleri çıkarmadan kostümleri çıkartamayacağım. Kostüm açısından zayıf olabilir ama diğer şeylerde bence mega kutu yani birçoğunu tokatlayacağını düşünüyorum. Sizce en iyi hangi kutu çıkar? Videonun sonunda hepsini karşılaştıracağım ben arkadaşlar. Çıkan her şeyi kıyaslayacağız. En çok puan alan kutu hangisi olacak bakacağız. Tahmininizi şimdiden yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Efsane mi geldi? Abi mega kutu işte ya. Mega kutu kardeşim ya. Ulan beş tane açtık daha, ne oluyor? Yürek efsanevi patlattı. İnanılmaz bir kutu arkadaşlar. Yani eskiden beri oyundaki en sevilen kutulardan bir tanesi. Nostaljik hisler de yaşatıyor tabii ki bize. Eski dönemlerde bu oyunu oynarken yani hep yanımızda vardı. Her zaman yanımızdaydı. Bu yüzden herkesin sempati beslediği bir kutu diyebilirim mega kutuya. Hocam şöyle seri bir şekilde açmaya da devam edelim. Bakalım artık bir şeyler çıkarsa. Heh. Yine mi efsanevi? Dalga mı geçiyorsun? Aa, iki tane efsane bir... Arkadaş Ender Süper Ender'le başladık dedim herhalde böyle devam edeceğiz de. İki tane efsanevi karakter verdi. Daha on tane on beş tane anca açtık herhalde. Hani abi gerçekten inanılmaz bir kutu. Şaka gibi bir kutu yani. Hani diyecek gerçekten hiçbir şey bulamıyorum. Harika bir kutu yani. Muazzam. on bir yazdı. Vallahi bir şeyler geliyor. Hocam kostüm mü gelecek acaba ya? Aa, Yıldız Shelly geldi bu sefer de. Aynen tamam. Yıldız Shelly de bunun içinden çıkıyordu. Doğru. Rozeti ve oyuncu simgesi de geldi yanında. Ve hocam sonunda bir karakter daha geldi arkadaşlar. Bu sefer yine Ender'e döndük hocam. Yani birazcık aralık verdi. Aralık vermesinin sebebi de karakter çıkmıyor diyecektim. Oğlum yine geliyor lan, ne oluyor? Nita üstüne. üç tane birden Rico. Hocam üstüne ne geliyor hocam? El Primo. Hocam üç karakter birden tek kutuda. Yani enderlik düşük olabilir ama yani hocam sonuçta çıktı. Bu arada bir şey diyeceğim.
Nita falan. Hocam bunlar mega kutudan şu anda çıkıyor da kupa yolu karakterleri ya bunlar. Şu an bir garibime gitti. Normalde kupa yolu karakterlerini artık çıkartamıyorsunuz ama mega kutu eski sistemde olduğu için çıkıyor arkadaşlar. Öyle bir durum var yani. Onu da orada bir oradan bir açık bulmuş olduk şu anda. Eskiye yönelik olduğu için bu kutu şu anda hala çıkabiliyor. Aha da yine parlattık bakalım kalan bir de ve yine <laughs> efsanevi geliyor. Ya bu kutu şaka gibi ya. Hala efsanevi atıyor. Arkadaş bir destansı gizemli göremedik galiba daha ama hani üç tane efsanevi birden gösterdi bize. Yine parlıyor. Bastım hızlı bir şekilde yine efsane. Oğlum şaka mı bu? Gerçekten bu şaka olmalı artık ya. Allah Allah, nasıl mümkün olabiliyor böyle bir şey abi? Gerçekten destansıyla gizemli gelmedi daha değil mi? Evet. Poco yani <laughs> çok dengesiz. Ya ender veriyor ya süper ender ya da bir anda efsanevi veriyor. Yani çözemedim. Şu anda açılımımız gerçekten çok ilginç bir şekilde devam ediyor. Mega kutuda yine parladı. <laughs> E, ne diyeyim bilmiyorum ki artık. Beşinci efsanevi geldi. Beşinci efsanevi geldi. Çok enteresan. İnanılmaz enteresan. Yani böyle bir durumun içerisinde olmamız abi çok fan- fantastik mi diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Bu arada eşit sayıda karakter çıkan bir kutu olursa mega kutuyla mega kutuya veririm abi. Bir sürü efsanevi çıktı yani hani bence hakkıdır da bence bu kadar karakter çıkabilecek başka bir kutu olduğunu ben çok fazla zannetmiyorum. Yine parlıyor hocam ve bu sefer de Barley'ciğimizi çıkardık. Bir tane ender karakter kaldı. Muhtemelen bence yüz tane bitmeden onu da çıkartırız diye düşünüyorum ama bakacağız yani belli de olmaz. Ve bir karakter daha, ilk destansı değil mi bu? Abi şaka gibi gerçekten ilk destansı karakter şu anda geldi. Yani o kadar efsanevinin üstüne daha destansımızı yeni alıyoruz. Gizemli de çıkmadı ama hani ben Gizemli'nin geldiğini de hatırlamıyorum. Bakalım, umarım bir tane de çeşitlilik olması açısından destansı çıkartırsak tabii ki yine güzel olabilir derken enderleri bitirdik. sekizinci hocam bu. Hocam biraz da süper ender ver. Karakter sayısını mega kutuda iyice kasalım. Yani kostüm açısından karakterler olmadığı için gelmiyor. En azından karakterden kesinlikle kazanmış olsun bu kutu. Yine parlıyor. Bir efsanevi daha yok mu? Aa yok. Destansı geldi bu sefer. Eş çıkardık. Tamam, ikinci destansımızı da aldık. Hala henüz efsanevilere yetişebilmiş değil tabii ki destansı. Parlıyoruz yine ve artık şaşırmaya gerek var mı bilmiyorum. altıncı efsanevi yüz tane açmadan, aha yüzüncüymüş. yüzüncüyü açtık ve kit geldi en son. Mega kutu açılımı sonrası otuz bin sekiz yüz elli mücevher, kırk iki bin altmış dört altın, toplamda on sekiz tane karakter çıkardık. Güç puanı çıkmıyor, elmas da çıkmıyor. otuz sekiz bin iki yüz yetmiş üç D P katlayıcı çıktı. Toplamda iki tane kostüm çıktı. Biri ender, biri süper ender. Rozet olarak baktığımız zaman da iki tane rozetimiz, yirmi beş tane oyuncu simgemiz bulunuyor. Videonun en sonunda Tabii ki toplamda hepsini yine birbiriyle kıyaslayacağız. Bakalım hangi kutu en yüksek puanı alacak. Tekrardan sıfır hesabımı oluşturdum arkadaşlar. Şu anda içerisinde sadece Shelly karakteri var. Ve sırada Cadılar Bayramı kutusu var arkadaşlar. Bu kutudan da toplamda yüz tane açacağız. Bakalım toplamda bunun içerisinden neler çıkartacağız. Yani hepsini göreceğiz yine aynı şekilde. Valla karakter konusunda bence mega kutuyu kimse geçemeyecek. Ondan eminim. Ama diğer konularda hangisi daha iyi ondan hiç emin değilim yani. Onu da artık açtığımız kutularla birlikte tabii ki öğrenmiş olacağız. Çatır çutur hepsinden yüz tane bu videoda açacağım. Yani beş yüz tane kutu açılımı izlemiş olacaksınız. Bu yüzden yeri gelmişken hocam hala videoya bir tane beğeni atmadıysanız beğeni atmayı unutmayın hocam. Hadi. Hadi hocam. Cadılar Bayramı kutusu bir şeyler ver bana artık, bir şeyler vermen lazım senin. on bir yazdı arkadaşlar, bir şeyler geliyor bu sefer. Aa, serseri rap kostümü geldi. Evet, buradan kostümler fazlasıyla çıkartabiliriz yani. Mega kutuda böyle bir durum yoktu. Hani karakteri açmamız gerekiyordu ama sıfır hesapta açtığımız için hepsinde o dengeyi mega kutuda sağlayamıyoruz. Bu kutular yeni olduğu için direkt veriyor yani, o konuda bir sıkıntıları yok. İstediğimiz gibi karakter olmadan çıkartabiliyoruz. Mesela yine geldi abi, az ürkütücü gaz yani. İnanılmaz fazla bir şekilde kostüm çıkıyor. Mega kutuyu kostümde geçti bile. on yazdı, yine bir şeyler geliyor arkadaşlar ve tekrardan kostüm. Hocam artık bir karakter vermen gerekiyor diye tam söylediğim anda karakteri çıkartmamız da yani on numara hareket oldu gerçekten ve yine bir şey geliyor. Bu sefer ama kostüm on bir yazdı. Müfettiş Colette'i çıkardık, tamam. Yani karakter konusunda hocam biraz daha bir atak yapması lazım. Kostüm konusunda gerçekten çok iyi ama karakter konusunda sırt ya direkt. on iki yazdı, yine bir şey geliyor hocam. Gizemli kostüm demeye kalmadan. on iki yazınca gizemli kostüm geliyor arkadaşlar bu Cadılar Bayramı kutusundan. Yani haberiniz olsun. Kenara not alın. Aha, dokuz yazdı ve karakter verdi bu arada hocam. Evet, eş karakteri geldi hocam buradan. Yine mi geliyor? Hayda, Kızılçak mı bu? Yine beni kandırma. Evet, bu sefer yemedim. Bu sefer yemedim hocam. Ama bu Willow. Bu Willow tamam, güzel. Bir karakter daha çıkardık. Okey. Yani boyu da açacağız bu arada. beş yüz elli kredi var. O da güzel ilerliyor. Parlıyor ikide arkadaşlar yine. birde de mi bir şey? Ha yok. Poco kostüm. Evet yani Poco çıkmıyor çünkü artık bunlardan. Kostüm aldık. Güzel. Kostümler artmaya devam ediyor. Yani diğer kutularda güzel bir yarış olacak. Kostüm arasında diyorum tabii ki bunu yani. Mega kutuyu zaten geçeli çok oldu. Diğerlerini de merak ediyorum ne kadar verecek. on bir yazdı. Bir şeyler geliyor hocam. Ne geliyor? Vampir B geldi buradan da. Yine destansı bir kostüm. Şu boyu da artık bir açalım ya. Sürekli kredi gelip duruyor. Açmak istiyorum artık onu da. Parlıyor yine, bakalım bir şey daha. Vampirimo. Ender kostüm çıkardık bir de içerisine. O zaman şöyle hemen bir karakter çıkarıyorum. İyi izle. Karakter geliyor. Hop. Olmadı. Tamam, boya yaklaşıyoruz olsun. Kredi de gelebilir yani hocam. Buradan ver. Vallahi verdi. Hocam Hank. Destansı bir karakter daha. İkinci destansımız. on iki yazdı. Gizemli kostüm geliyor. Rico'yu çıkarmadık. Ver Rico'yu hocam. Beyaz Kurt Leon da olur diyecektim. Rico geldi. Tamam, okey. Hayalet Dalgıç Rico. Severiz. Güzel bir kostüm. on bir yazdı. Bir şeyler geliyor. Ne geliyor? Raccoon Penny. Yine kostüm. Abi bir şey diyeceğim. Mega kutu karakterde çok iddialıydı. Bu da aksine kostümde çok iddialı. Kostümde de bunu geçemeyecekler gibi duruyor artık. Oha! Yani Ya yeter be karanlık Chester. Vallahi beş videodur fake atıyorum bana ya. Sonradan anladım ama bak. Sonradan anladım bu sefer. Hani görmeden anladım en azından. <laughs> Bazet de çıktı bu arada. Yine kostüm. Ya dediğim gibi kostümde çok iddialı. Mega kutu karakterde nasıl geçilemeyecekse Cadılar Bayramı kutusu da kostümde geçilemeyecek gibi geliyor bana ve karakter geldi yine hocam. Pearl'ü çıkardık. on yazdı, bir şeyler geliyor hocam ve evet, Jel Ayıcık Nita çıktı buradan, bir kostüm daha. Hala kostüm çıkmaya devam ediyor. Parladı hocam, ver bakalım. Oo, Kizu Kenji hiper şarj kostümü geldi. Başka? Bir de karakter geldi. Bel. Harika, bu karakterde de coşmaya başladı yani kutu adeta durmuyor. Ve bu karakterini de krediyle birlikte buradan almış olduk arkadaşlar. yüz kutu bitmeden bu arada sanki bir tane daha destansı açarız gibi böyle krediyle de bilmiyorum, bakacağız artık. Yine on yazdı, bir şeyler geliyor hocam. Hayalet Squeak tekrardan kostüm çıkarttık. Yani ellinci kostüm herhalde artık bu. Aha da parladı ve geldi. Bir destansı daha, altıncı destansı Mandy geldi buradan. yirmi. Hocam rozet şöleni geliyor hocam. Testereli bastırma. Aa yo, efsanevi kostüm geldi hocam. Harika. Kafası stick. Ver hocam rozetleri, spreyleri, profil simgesini, her şeyi ver. Hepsi önemli zaten. Hepsini sayıyoruz. on bir yazdı yine ve evet, kokuşmuş ben bir kostüm daha. Kostümler akmaya devam ediyor arkadaşlar. Harika bir şekilde devam ediyor. Bir tane daha geliyor. on yazdı. Zombi bir. Evet, yine kostüm. Yani karakter gelirse zaten dokuzdan geliyor ya. Hani dokuz dışı bir şey yazdığı zaman kesinlikle kostüm alıyorsunuz. Evet, Bibi'yi çıkardık. Az önce kostümü geldi, şimdi de kendisi gelmiş oldu. dokuzdan geldi. Ve bir karakter daha, bu sefer de Ziggy'yi çıkarttık arkadaşlar. Gayet iyi abi. on iki yazdı, yine gizemli geliyor. Ne kaldı? Beyaz Kurt Leon. Ha, tabii Baykuş Shelly de var abi. Baykuş Shelly'yi de unutmamak lazım. Yani herhalde gelmeyen gizemli artık zaten bir tek Beyaz Kurt Leon kaldı. Gerisini de gayet güzel bir şekilde de çıkarttık. on bir yazdı. Bir şeyler geliyor. Bir şeyler geliyor ve Pinyata Eş. Evet, bir destansı kostüm daha geldi buradan. Ve bir karakter daha bitmiyor. Vallahi bitmiyor hocam ama mega kutuyu yok hocam yani. Ender, süper ender dahil olmadığı için hiçbir şekilde geçemeyecek. Yine karakter geldi lan. altıncı tıkta geldi bu arada. Bu nasıl bir kutu oldu ya böyle? Hepsi kredi mi? İnanılmaz, gerçekten harika. yüz tane Cadılar Bayramı kutusunun açılımını tamamladık arkadaşlar. yedi bin beş yüz mücevher, elli bir bin sekiz yüz otuz dokuz altın, sıfır elmas geldi. Güç puanı olarak iki bin yetmiş güç puanı, on iki tane karakter geldi. Markete geldiğimiz zaman yirmi dokuz bin on iki X P katlayıcı. Kostüm olarak şöyle ben size hepsini göstereyim. Kendim saydım arkadaşlar. Totalde yirmi iki tane kostüm geldi. on dört tane rozetimiz var. Onun dışında otuz beş tane de oyuncu simgesi gelmiş oldu. Hesabımı tekrardan sıfırladım. İçerisinde yine sadece Shelly karakteri var. Bu sefer de Ziggy kutusu açacağız. Şöyle farklı bir detay vereyim. on yazdı lan. Buna dokuz yazıyor. Oha, nasıl bir başlangıç bu? Dur, daha ilk kutudan korkunç sütü. E oha. Ne oluyor? Alevli Brock. E dördüncü yok mu? Lan?
Ziggy kutusundan on dört tane açsam normalde karakteri alacaktım. Öyle bir şansım var ki ilk kutudan Ziggy çıkardım. Evet, yani bu kutularda böyle bir durum var arkadaşlar. Eğer şanslıysanız, hocam az önce on yazmıştın ya, yediye düştük bir anda. Eğer şansınız yaver giderse bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Karakteri de bakın ilkinden bile çıkartabildim. Güzel bir örnek olmuş oldu aslında bu. Şimdi şöyle bir durum var. Şaşırttı az önceki kutu beni. Onu artık size bir söyleyeyim. Abi şu ana kadar ben hiç Ziggy kutusu açmadım. Ben de bu videoda ilk defa Ziggy kutusu açıyorum. Beyaz Byron geldi. Evet bak, normalde şöyle bir durum var. Diğer kutunun ismi neydi? Mina kutusu. Mina kutusunun içerisinden çıkan kozmetik ögelerle bunun içerisindekiler farklı. Fark ettiyseniz farklı temalardan kostümler çıkıyor. Hani oradaki bazı belli başlı kostümler vardı. Bu kutuda da yine muhtemelen belli başlı bazı kostümler var. Bu videoda onları da görmüş olacağız. dokuz yazdığı zaman bir şeyler veriyor bu arada. Rockabilly Mortis kostümünü buradan çıkarmış olduk. Başka bir şey. Oo, kozme oğlum bin kredi nasıl verdi? Ne oldu? Allah Allah, bin kredi. Acaba Ziggy'yi çıkarttığım için on dördüncü kutudan mı bana vermiş oldu? Galiba öyle oldu yani. Çok da emin değilim ama bin kredi biraz fazlaydı. on yazdı, yine bir şeyler geliyor. Geliyor hocam, net geliyor ve Çörten artı mı lan bu? Ulan bundan çörten artı niye çıkıyor, ne alaka? Allah Allah. Bak bunu da hiç beklemiyordum. Çok enteresan şeyler çıkıyor Ziggy kutusundan. on yazdı, bir şey geliyor hocam. Ne geliyor? Oğlum Hank kostümü de çıktı ya. Allah Allah. Bak yine gizemli kostüm he. Gerçekten çok sağlam şeyler çıkıyor içerisinden. Yine on yazdı. Yine bir şey geliyor abi. Lan dalgıç Rico. Abi Cadılar Bayramı kutusu niye var? Ben anlamadım ki. Bunun içerisinden de zaten bütün <laughs> Cadılar Bayramı, yeni Cadılar Bayramı kostümleri çıkıyor. on yedi yazdı artık. Yani hoştan kötü baz verme. Saçmalama. Nasıl veriyorsun? Bu kaldırıldı ya. Bunu bilerek mi yapıyorlar test hesabında? Bunları gerçekten bu kutulardan verecekler mi? Bir tane kutudan da hatırlarsanız Asi Lol'e çıkmıştı arkadaşlar. Yine bin kredi verdi. Hocam karakter açtım yine ben. bin kredi verdi. Valla Ziggy kutusunu ben anlamadım. Mina kutusu bu kadar iyi değildi. Mina kutusu kesinlikle bu kadar iyi değildi. Ziggy kutusunda ne var? Çözemedim. Ziggy kutusu çok enteresan. Gerçekten inanılmaz şeyler veriyor. on yazdı. Ver. Ver hocam bir şeyler. Evet, gizemli Poco kostümü. İnanılmaz. Vallahi çok çok inanılmaz gizemli kostümler atıyor bu kutu. dokuz yazdı. Yine bir şeyler geliyor arkadaşlar. Vallahi ne geldi hocam? Ha, pis Poco. Yani kostümü anladım da ismini hatırlayamadım. Destansı kostüm geldi bu sefer de. dokuz yazdı. Bir şeyler verecek hocam. Evet geliyor. Beyaz Byron'lı. Ya yürü git ya. Dalga mı geçiyorum? Büyücü Byron nasıl çıkıyor oğlum? Bu da kaldırıldı oyundan ya. Bunu test hesabında bize bilerek mi yapıyorlar ya? Ben anlamadım ki. Dikkat çekmesi amacıyla mı? Nedir? Ya bu kutular geldiği zaman bunlar çıkacak mı? Ben de emin değilim arkadaşlar. Normalde kaldırılan kostümler bunlar. Ama ilginç bir şekilde kutudan çıkıyor yani. Aha bin kredi verdi yine. Hocam bin kredi verdi. Cin karakterini açtım. Bu arada hani Ekstra destansıyı da açabilir miyiz? Cin'i zaten ben açıyordum yani. Çok az kalmıştı. Bir deneyelim hocam. Vallahi Pem'i de açtım. Üst üste iki karakter almış olduk buradan. Aha bin kredi verdi. Bu bin krediyle birlikte Max karakterini de buradan açıyoruz arkadaşlar. Sırada dest... Oo efsanevi. Ama tamam güzel. İlki indirimli gelecek ya. Yani buna da baya bir kredi... Nasıl oldu lan o? İki tane mi bin kredi çıkardım ben orada? Göremedim ki, galiba iki tane çıkarmışım. Bu imkansız da hocam. Efsanevi de direkt açtık. İki tane gelmiş olması lazım. yüz Ziggy kutusunun açılımını da tamamladım. İçerisinden kırk sekiz bin sekiz yüz elli iki mücevher, on beş bin yedi yüz elli yedi altın, on beş tane elmas, sekiz tane karakter, iki bin beş yüz dokuz güç puanı. Markete geldiğimiz zaman yirmi dört bin altı yüz altmış dokuz D P katlayıcı. Kostüm olarak da arkadaşlar toplamını ben size söyleyeyim. Toplamda on dört tane kostüm gelmiş. Onun dışında rozetleri de şöyle göstereceğim. beş, sekiz ve yedi tane daha on beş tane rozet. Son olarak da yirmi yedi tane oyuncu simgesi gelmiş. Sıra geldi şimdi sıfır hesabın içerisinde teyp kutusu açmaya. Yine sadece Shelly karakterimiz var. Bakalım ilk teyp kutusuyla birlikte açılımımıza başlıyoruz. Tabii ki buradan bu özellikler de çıkacak. İlk yirmi dördü beni bayağı bir zorlayacak ama neyse yapacak bir şey yok. Direkt kostümle birlikte başladık. Grafiti Stu geldi ve üstüne de bir tane oyuncu rozeti yine hemen özelliğimizi veriyor. Hocam beş dışında bir şeyler yazmanı istiyorum senin tabii ki. Bana böyle fazla fazla bir şeyler ver. Kostüm, karakter artık ne verebiliyorsan yani. Her şeyi istiyorum senden. Ver bakalım bir şeyler. Evet harika. Hiçbir şey çıkmamaya şu anda devam ediyor. yedi yaz. Daha geliyor lan. Vallahi geliyor. yedi yaz. yedi yazdı hocam. Ne vereceksin? Kostüm verdi. Aa bir dakika, bir daha parlıyor. Yine verecek. Karakter mi kostüm? Kostüm bu da ya. Evet evet evet. Kurnaz Janet geldi buradan da. Yine yedi yazdı hocam. Yine yedi yazdığı için tekrardan bir şey daha gelecek hocam. Ne geliyor? Bu sefer de Byron kostümü. Hocam hepsini zaten beş kutudan çıkarmış olacağım herhalde ben yani. Çatır çutur geliyor. Harika geliyor derken evet. Şimdi beş yazdırdık. Parlıyor arkadaşlar. beş yazmasına rağmen geldi. Kostümdür bu. Evet. Sinema tutkunu şehit geldi. Ender bir kostüm yakaladık bu sefer. Kaç yazacak? altı yazdı. Yine bir şey geliyor. Yine bir şey geliyor. Hızlı bir şekilde açalım bakalım ne gelecek. Buradan yine yakışıklı Colt bir Ender kostüm, pardon süper Ender kostüm daha çıkardık. Hocam kostüm geldi direkt. Bir tane daha geliyor. Borsacı Pem. İki tane kostüm birden çıktı tek kutudan. Hayda altı yazdı bir de yani öyle bir durum var. Ve bir kostüm daha çıkıyor buradan arkadaşlar. Antika Pearl kostümünü de yine beş yazdıraraktan çıkardım hocam. sekiz ne oluyor? Gizemli kostüm Hank geldi. Tamam güzel abi. Ekstra oyuncu simgesi, rozet sprey bunları da vermiş olduğu işimize yarar. Kaç yazıyor? beş yazdı ama geldi. Hocam kırmızı ceketli Rico. Evet yine ender kostüm yakaladık. beş yazdı ama yine parlıyor. Yine ender bir kostüm diyecekken geldi biraz zaten. Clancy kostümünü buradan yakaladık. Hocam yine beş mi?
beşten kostüm mü? Yok. Bu sefer boş. beşte parladı, yine bir ender kostüm daha gelebilir. Makaron Mikocuk mu geliyor? Aynen öyle. E, bir ender kostüm daha geldi. İnşaatçı Jackie. Yani hocam kostüm çıkartıyoruz da böyle enderlere çok fazla takılı kaldık ve çok fazla beş yazmaya başladı. Ya artık şöyle bir daha yüksek bir sayı istiyorum. Lütfen bir gelsin. Yine beşten parlattık hocam. Yani Oli G abi. Yani ender kostüm garanti. yedi yazdı arkadaşlar. Vallahi açıyorum. Bir şeyler geliyor yine. Ve Postal Brock mu bu? Aynen Postal Brock geldi. Yine bir de parlıyoruz. Bir ender kostüm daha geliyor galiba. Derken geldi. Aa ulan dur pardon. Hiper şarj kostümü geldi. Ulan beşten hiper şarj kostümü ben beklemiyordum arkadaşlar. Bu beni birazcık şaşırttı. on sekiz yazdı. D J Poco. Evet, az önce renk seçeneği gelmişti. Bu sefer ana halini çıkartıyoruz. Bu güzel oldu çünkü bir sürü rozet almış bu olduk buradan. Yani belki öne geçirir, bilmiyorum, göreceğiz. yüz tane teyp kutusunun içerisinden toplamda otuz yedi bin yüz seksen bir mücevher, on beş bin beş yüz altın, üç tane elmas, karakter hiç çıkmadı arkadaşlar. iki bin sekiz yüz tane güç puanı, altı bin dokuz yüz D P katlayıcı çıktı. Kostümlere geldiğimiz zaman arkadaşlar ben toplamını size söyleyeyim. Güzel kostüm çıktı. on sekiz tane kostüm çıkmış içerisinden. Toplamda içerisinden dört tane koleksiyon rozeti. Son olarak da on bir tane de oyuncu simgesi çıktı. Ve artık geldik son hesabımızın içerisine. Yine sıfır bir hesabın içerisindeyim ve burada yüz tane mina kutusu açacağız. Bakalım mina kutusunu da açmaya başlayalım arkadaşlar. yedi ile birlikte başladık. yediden fazla bir şey yazarsa mina kutusundan da bir şeyler çıkartıyoruz demek olacak. Bakalım. Aha geldi karakter. Değil mi? Ha, kostüm yok, pardon, karakter yok. Karakter on yazdı. Bir şey geliyor. Yine Rico. Hocam şu kostümü kaç kere çıkardım? Bütün kutulardan bu kostümü çıkardım ya. İnanılmaz bir şans yani. Mega kutudan zaten gelmiyor. O hariç hepsinden çıkardım. Ve buradan Teypli Brock da geldi. Ve kara Mina mı lan bu? Yok pardon, doğaçlamacı Jay ya. Bu Mina'ya hiç benzer bir hali var mı hocam? yedi yazdığında verdi bu arada. yedide vermiyor çok fazla normalde ama Ender kostümde veriyor demek ki. Evet on yazdı. Kesin geliyor. Yine Hank'i de aldık hocam. Bu kostümü de yine herhalde bütün kutulardan çıkardık gibi. Aha şimdi çıkardım karakteri hocam. Vallahi kutudan geldi yine. Hocam on dört taneyi açmadan yine çıkartmayı başardım. Gerçekten inanılmaz şanslı mıyım neyim bilmiyorum. Aha iki tane veriyor. Bak yine geldi bu ya. Aa süslü öyle bu sefer. Okey. Asil Ole'yi çıkartacağım zannettim. M C Mandy de geldi. Üstüne rozetler, profil simgeleri. Hocam güzel bunlar. Ve bir kostüm daha, Ender kostüm muhtemelen aynen. Sinema tutkunu şey yedi yazdı hocam yine yani yediden gelirse Ender kostüm geliyor. Mesela yine al. Oli kostümü geldi bu sefer de. Tamam güzel. Kostüm sayısını arttırıyoruz ama yani Cadılar Bayramı kutusunu geçebilir mi diye sorarsanız bence çok zor. Bu arada az sonra bunun içinden de neler çıktığına baktıktan sonra hepsini kıyaslayacağız. Yani en çok hangisinden ne çıktığı onu göreceğiz. Ben merak ediyorum abi. En çok puanı hangi kutu toplayacak benim için de önemli. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım yani hızlı bir şekilde şu yüz tane kutuyu da bir açmam gerekiyor tabii ki öncesinde on tane on yazdı. Ne verdi? Çörten artı.
Bu da hepsinden çıktı hocam. Bugün bunu da güzel çıkardık. Anna kredi ile beraber Bo karakterini de buradan açmış oldum arkadaşlar. Yani çok yavaş gidiyor karakter konusunda zaten. Hocam bir tık kötü gibi. Ziggy kutusu hatta bundan daha iyiydi muhtemelen. Evet, B karakterini de yine kredi ile birlikte açtık arkadaşlar. Sırada tekrardan destansı bir savaşçı açılıyor. Ama yani şunu söylemem gerekiyor ki Mina kutusu çok kötü gidiyor bu arada ya. Herhalde sonuncu bu kutu olacak gibi geliyor bana ya. İçerisinden çok az veriyor. Her şeyi çok az veriyor. Bakalım ya, kaynakta iyi olabilir yani. Kozmetik olarak kötü gidiyor. Ben ondan bahsediyorum. Kozmetikte geri kaldığı için belki de kaynaktan geçer. Artık bilmiyorum. Orasını da göreceğiz. yüz tane Mina kutusunun açılımını tamamladım. İçerisinden kırk altı bin üç yüz altmış yedi mücevher, on beş bin dokuz yüz on altı altın, on sekiz tane elmas. Onun dışında üç tane karakter, üç bin sekiz yüz iki güç puanı, otuz yedi bin yüz elli dokuz X P katlayıcı. Kostüme geldiğimiz zaman altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane kostüm. Rozetlere geldiğimiz zaman da dört tane rozetimiz var ve son olarak da on beş tane oyuncu simgemiz var. En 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 son duruma geldiğimiz zaman ise arkadaşlar içerisinden en fazla altın çıkan kutu Cadılar Bayramı kutusu elli bir bin sekiz yüz otuz dokuz altın çıktı. İkinci olarak en fazla mücevher çıkan kutu ise kırk sekiz bin sekiz yüz elli iki ile Ziggy kutusu. En çok elmas Mina kutusundan çıktı, on sekiz elmas. Mina kutusundan en fazla güç puanı da çıktı, üç bin sekiz yüz iki güç puanı. En fazla karakter mega kutudan çıktı, on sekiz karakterle birlikte D P katlayıcı olarak da otuz sekiz bin iki yüz yetmiş üç olarak yine en fazla mega kutudan çıktı. En fazla kostüm Cadılar Bayramı kutusundan çıktı, yirmi iki tane toplamda. Ziggy kutusundan en fazla rozet çıktı, on beş tane. Son olarak Cadılar Bayramı kutusundan en fazla oyuncu simgesi çıktı, toplamda otuz beş tane. Çok değişik bir sonuç ortaya çıktı. En fazla puanı Cadılar Bayramı kutusu aldı, üç puan aldı. Ziggy kutusu, Mina kutusu ve mega kutuda toplamda iki puan almış oldu. Teyp kutusu sıfır hocam. Hiçbir şey almayı başaramadı. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş oldum arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Bugün muhtemelen yine canlı yayında olacağız. Canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.